Herkese merhaba. Telegram, WhatsApp'tan Telegram'a geçtik ama WhatsApp'taki mesajlarım Telegram'a aktarmak istiyorum. Onu nasıl yapacağız göstermek isterim. Ee, telefonuma şuradan bağlanayım önce. Evet. Ee, şimdi telefonuma bağlandım. Şimdi WhatsApp'ta mesajım var. Mesajlarım var örneğin. Ee, Metin diye bir arkadaşla yazıştığımız yazışmalar var örneğin. Bu mesajları Telegram'a aktarmak istiyorum. Ee, nasıl yapacağız? Onu anlatmaya çalışıyorum. Yukarı geleceğiz. Yukarıda tıkladığınızda şurada yukarıda simge var. üç simgeye tıkladığınızda diğer kısmına geldiğinizde sohbeti dışarı aktar seçeneği var. Medyalı ya da medyasız, yani resimleriniz, videolarını, videolarınızla beraber mi aktarsın yoksa sadece medyasız, fotoğrafsız mı aktarsın? Ben medyasız aktarmasını istiyorum. Sonra burada aktarma seçenekleri hangi programa aktarmak istediğinizi söylüyor burada. Telegram'ı seçiyorum. Telegram'da kime aktarmak istiyoruz? Ee, Telegram'da e, o kişi bizde kayıtlı olması lazım. Benim Metin'in sohbetlerini e, Telegram'a aktaracağım. Metin aynı zamanda Telegram'da da olması lazım. Şimdi yazıyorum buraya. Daha önce yazmıştım. Metin. Burada diyor ki Metin eğer bunu yaparsan bu mesajlar Metin'e de gidecek aynı zamanda. Yapmak istiyor musun diye, e, diye soruyor ve tarihleri falan onların göstereceğini söylüyor. Evet diyorum. İçe aktar diyorum. Ve bitti diyor. Ve WhatsApp'taki şeyleri siz söyleyin, e, mesajları Telegram'a almış oldum. E, e, kritik nokta şu: Telegram'ınızın güncel, olma, güncel olması lazım. Şundan bir çıkalım. Bundan da bir çıkalım. Ee, başka örneğin diyelim ki ne diyelim, Niyazi arkadaşımın şeyleri var. Ee, e, konuşması var. Örneğin bunu dışarı aktaracağım. Diğer diyorum. Sohbeti dışarı aktar diyorum. Medyalı dahil etsin. Genelde medya göndermiş bana. Hayırlı cumalar mesaj atıyor. Medya dahil et diyorum. Telegram'ı seçiyorum yine. Telegram seçtikten sonra ne yazacağım buraya? Niyazi diye yazacağım. Niyazi. Ee, haliyle Niyazi benim listemde yok. Olmadığı için şey yapamıyorum. Bu mesajı buna aktaramıyorum. O yüzden aktarmak aktarmak istediğim kişi Vas, e, Telegram'da da olması lazım. Örneğin şu grubu aktarayım. Aktarmaya çalışayım. Diğer diyorum. Sohbeti dışarı aktar diyorum. Medyasız aktarsın.
Telegram diyorum. Yani buradan birini seçiyor olmam lazım. Bir grubu seçiyor olmam lazım ki buraya aktarsın. Çünkü burada bende korona grubu yok. Ee, yeni bir grup oluştur diyor. Korona diye tekrardan oluşturuyorum. Evet, yeni korona oluşturduktan sonra mesajları o şekilde e, aktarabileceğim. Bir, bir daha deneyeyim. Tekrar WhatsApp'a geçiyorum. WhatsApp'ta mesa- WhatsApp'taki mesajları Telegram'a aktarıyoruz. Sohbeti dışarı aktar diyorum. Medyasız ya da medyayı dahil ettiğim ya da medyasız atsın. Telegram korona grubuna içe aktar diyorum. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi aktarma işlemi bu şekilde. Dikkat edilmesi gereken husus ne, nedir dendiğinde e, Telegram'ın son sürümü olması lazım. Google Play'de son sürümünü güncelliyor olmanız lazım. Evet. WhatsApp'tan Telegram'a e, konuşma atmanın e, yolu bu, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.